Günaydın ya da günaydın. Ya da günaydın. Emin değilim. <laughs> Hepinize yeni bir günden merhabalar. Ben hala uyuyorum şu an, farkındaysanız. Yani bir takım uyku sorunları <laughs> yaşıyorum. Çok geç yattık, çok erken kalktık. Şu an saat sekiz civarı ve e, biz yola çıktık. Şu an metrodayım. Bugün beraber hanbok giyeceğiz. Bütün gün hanbokla gezeceğiz. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bugün çok güzel şeyler olacak ama şu an heyecanımı belli edemiyorum. Metro çok kalabalık, insanlar bana bakıyor. Ee, Daehan'da görüşürüz. Ve biz tabii ki de Daehan'a geldik. Neden? Çünkü evimiz, canımız, ciğerimiz. Siz de Kore'de hanbok yemek isterseniz tabii ki de Daehan'a geliyorsunuz değil mi canım arkadaşlar? Ve Daehan Hanbok, Gyeongbokgung dördüncü çıkış. Tam karşısı, ikinci kat arkadaşlarım. Birinci kat değil, iki ve üç. Ve biz sanırım seçtik. Babam tabii ki de kral seçti. Annem de lacivert istedi. Bu da dün gelmiş arkadaşlarım. Yeni gelin hemen giyiyor ya. Kadına bak. Ama ben çok kararsızım. Sizce ben ne renk giysem? Ben de kırmızı mı giysem acaba diye düşünüyorum. Ve kendime bunu seçtim arkadaşlarım. Yakışır mı? Böyle bir karar verdim. Az önce şu üstüm kaybolmuştu. Nerede o Kaan? Kaan'ı öldüreceğim. Kaan benim üstüm başkasına vermişti. Allah'ım giydiler. Tipe bak. <laughs>
不是，但是那个店的话不是那么早。
Ben daha giyinmedim.
Kız çok tatlı oldun. Eda beni giydirsin diye. Nasıl, beğendiniz mi?
Evet, ben beğendim.
Anneme bak. Böyle daha iyi oluruz bence.
Aynen <laughs> böyle.
Evet. İnşallah bunun boyu bana olur gibi. Hadi bakalım. Sıra bende. Neneciğim? <laughs> Eee, tipe bakın tipe. Babama bak nasıl bakıyor. <laughs>
Beğendin mi canım?
Çok beğendim canım.
Annen Koreli mi?
<laughs> Yani bunu seçtim. Bence gayet güzel oluyor. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Size Kore'nin Joseon döneminden <laughs> şunlara bakın. <laughs> Kız hanbok giydik, güzel olduk. Çok kalabalık oldu. Bir anda grup geldi. Yetişemedik ona. O yüzden hızlıca çıktık. Orada rahat video çekemedim. Hava bir tık soğuk. O yüzden bu kürklerimizi de aldık. Canım da hemen bak her şey düşünüyor. Ee, şimdi saraya doğru go go go.
저 우문대졸들이 이상 없음을 보고하고 기수가 깃발로 이상 유무와 교대 상태를 확인하고.
分路を交わした交代しましょう。交代の状態。
Arkadaşlarım <laughs> saray aşırı derecede kalabalık. Gerçekten aşırı kalabalık. Böyle bir gö- gösteri vardı. Onun son anlarına denk gelebildik, böyle şey vardı. Bu arada biz hiçbir şey yemedik. Normal hanbok giyip bir şeyler yiyip buraya gelmeyi düşünüyorduk. Çünkü sabah dediğim gibi grup var diye. Unuttuk. Bir an kendimizi <laughs> hanbokları yiyince direkt hadi saraya gidelim falan oldu. Bu yolda kendimizi bulduk yani. İçeride bir kafe bulup bir şeyler acil yemem lazım. Açlıktan bayılacağım. Hanbokla bayılan kız olacağım. Nasılmış hanbok giymek?
Kendimizi başka bir ülkede hissediyoruz tabii.
Çünkü başka bir ülkedesin. <laughs> Nenacığım?
Kendim prenses gibi hissediyorum.
Aa, güzel oldun, güzel. Beğendim.
Beğendin mi?
Beğendim canım. <laughs> Ben var ya ben, ben açtım bu işi. Nenacığım, ne kadar güzel fotoğraflarını çektim ya. Bunları sana vermem için bana bir para vermen lazım.
Ne kadar
Kendimizi dizilerde hissediyoruz sanki ya.
<laughs> Dizilerde izlediğiniz belki.
istersen veririm hayatım dijital.
<laughs> Baba kıyamam bir dakika babacığım, şu ne tam olarak?
Kore, Kore dizilerindeymişiz gibi.
<laughs> Şu ne tam olarak? <laughs> Babam kendini dizi <laughs> hissediyormuş ya.
Kral oldum artık yani, o kadar da olsun.
Doğru, haklısın, çok haklısın. Şu Korelilerin böyle bağırarak konu- konuşması beni bazen çok yoruyor. Neyse, ne diyordum? Biz annemlerle Kore dizileri izlemeye başladık arkadaşlarım. Bunu daha önce söylemiştim galiba. Ve e, izlediğimiz diziler de genelde böyle saray dizileri. Hep onları seçtim. Çünkü saraya geldiğimizde atmosferi daha iyi anlayabilsinler istedim. Yani aa burası böyle de, aa burada bu oldu, burada şöyle falan gibi daha iyi olsun istediğim için. E, öyle oldu. Düşündüğüm şey oldu. <laughs> Şu an hepsi aa burada buydu, aa burada buydu diye böyle geziniyoruz. <laughs> Annem diyor ki ben burada çok biliyorum zaten ya. Annem böyle fotoğrafçıların çektiği yere gidiyor. Ki gel gel bekleyek bekleyek orada şey. <laughs> Bu annem var ya, bu çakal var ya, bu çakal. <laughs> Burası çok güzel değil mi arkadaşlarım?
Saklıyorum ben.
Yani şu renklerin, şu ağaçların güzelliğine bakın.
Burada tabii ki de bir sürü fotoğraf çektim. Ben bu iki özel insana çok güzel fotoğraflar çektim.
Ben
İşte benimkiler idare eder, ne yapalım. Ne yapalım? Kocama öğretmiştim, o da yok.
o da yok maalesef.
<laughs>
Anılarımızı fotoğraflarda göreceğiz.
Bizimle idare edeceksin.
Efendim?
Bundan sonra Türkiye'de hep anılar olarak bakacağız fotoğraflarımıza. Kore'de şöyle yaptık, böyle yaptık, şurayı gezdik, sarayı gezdik. Her tarafı anlatacağız.
Çok yerler geldik, gezdik, çok yerler gördük.
Ama arkadaşlarımıza, dostlarımıza, herkese anlatacağız ki kızımızın
Kızımın sayesinde,
Ay ne demek canım benim.
YouTube YouTube sayesinde onlar da
oğlumuzun sayesinde, Deniz
Oğlunuzun sayesinde ha.
kaydolsunlar.
yani.
<laughs> Ben sandım gene Ali'ye.
<laughs>
Ali'ye olan kıskançlığım ortaya çıktı.
Evet.
Hemen poza giriyor kadın, mükemmel ya. Baba sen de geç bari. <laughs> Baba bakıyor. Yapıyor muyum bu sporu gençler? Gülümseyin.
İşte.
Annemler övgü alıyor şu an sürekli.
Vay be.
<laughs> Toki. Ne?
Ha ya.
Ne uzaktan geldiniz ya. Ne 맞아요, 맞아요, 맞아요.
Bravo.
바뀌었어요. 이름이 바뀌었어요. Hmm, gençler. Bana bakın yarısı şu an. Bizimkiler birazcık övgü aldı arkadaşlarım.
Evet.
Ama kıskandım, ben almadım.
Birazcık şımardık.
Dediler ki ay dediler bu çift... Burnuma şey geldi bir saniye. Toz geldi. Dediler ki bunlar dediler çok güzel gözüküyorlar, çok havalı gözüküyorlar. Oo, oo. Yaptılar babama dedim ki babam ne diyor?
Teşekkür ettik.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah yapıyor adam. <laughs> Böyle bunu nasıl çevirebilirim ya? <laughs> Eyvallah diyor adama sürekli.
Ama ben selam verdim.
Eyvallah.
Kibarca böyle.
Deniz'in annesiyle buluştuğumuzda da babaanne sürekli yapıyor. Maşallah maşallah.
Maşallah bak kırk bir kere söyledi maşallah maşallah.
Kadına sürekli maşallah maşallah diyor ki baba diyor maşallah çeviremem. <laughs> Deniz'e diyor ki maşallah çevirsene. Diyor ki nasıl çevireceğim? Diyor ki bilmiyorum ben. Sonra anlamını anlattık. Yani ne anlamda? Çünkü her şeye kullanılıyor ya. Öyle anlattı. Çünkü kadın sürekli duyuyor maşallah maşallah ama neden bahsettiğimizi bilmiyor.
Aynen. Neden bahsediyor? Niye böyle bir kelime söylüyor?
<laughs> Aynen. Tatlıydı. Güzel zamanlar geçirdik. Bu arada biz biz bugün buraya gelirken aslında Deniz'in annesi de bizimle birlikte olacaktı. Yani biz bunu iki hafta önce falan planladık. Ee, ama bugün sabah grup olduğu için biz saati değiştirmek zorunda kalınca da böyle birazcık iş karıştı. Onun böyle bir saati falan olacaktı sadece. O yüzden gelemedi. Bir tık üzgün şu an kendisi sürekli fotoğraf gönderip bir şey olmaz beraber sonra gene giyeriz falan yapıyorum. Üzüldüm. Kaynanam da geleydi.
Ay kalbim çok kırıldı arkadaşlar. Bu Kore geleneksel oyunları falan oluyordu. Burada böyle onları oynatacaktım bizimkilere.
Bugün yok.
Ama yok kaldırmışlar. Ama iyi güzel. Yapraklar var. Sonbahar geldi. Hatta gidiyor. <laughs>
<laughs> Hatta gidiyor, evet, kış geliyor artık.
Yani işte göstermişler neyin nasıl oldu. Eskiden marketler böyleymiş mesela.
Küçük bakkal.
Nasıl?
Bizim köydeki bakkala benziyor.
<laughs> Peki siz hiç bunda oyun oynadınız mı?
Yok.
Anam. Sizde yok muydu?
Bizim orada yoktu.
Kıyamam. Ben oynadım.
Tabii sen oynamışsındır.
<laughs>
Çocukluğum aklıma geldi.
Ben yap, ben yap, ben yap.
Babamla mı? <laughs> Burası da böyle eski Kore'yi anımsatan işte e, restoranlar, berberler, kafeler gibi onların şeyi falan olduğu bir yermiş mesela.
Şeyi, ocak, ocaklarını.
Burada susam yağı yapıyorlarmış. Burası da kafeleri arkadaşlarım.
Gerçekten farklı ya.
Nasıl?
Çok güzel.
Güzelmiş.
Aa, bizim köydeki duvarlara asılanlardan.
Anadolu, Anadolu'da çok yaygın onlar tabii.
<laughs>
Evet, bizim evde de vardı.
Ha?
Anne bak üsttekine işa.
Evet, bu da eski şey. Avizeler. Ay çok güzel. Saat, duvar saati.
Guguklu saat mi? <laughs> Yok şeyle.
Geyikli saat.
Geyik.
Ha, harika hakikaten. Anadolu'nun kültürü var burada sanki ya.
Aynen aynen.
Peki müzik nasıl?
Müzik de çok güzel. Huzur.
<laughs>
Aa. <laughs> Bence çocukluğumuzda biz bunları görüyorduk. Tabii elektriğimiz olmadığı halde aküye takıp bu tür televizyonları izliyorduk. Çok hoşumuza gidiyordu.
Evet, akü de şey.
Her evde yoktu tabii. Bazı evlerde olduğu için biz o eve toplanıyorduk. Grup halinde falan. Sonra bir süre sonrasında tabii ki o evi çok rahatsız ediyorduk.
Anam bunlar şu an geçmişe gitti. Çok çok fenalar. <laughs>
Ama çok hoşumuza gidiyordu.
Bence yine Korelilerin zekilerinden o televizyonlar varmış.
Haftanın belirli günleri siyah beyaz izlediğimiz için filmleri vardı. O filmleri kaçırmamak için hep giderdik o eve. Orada birikirdik falan. Yani çok keyifli bir zamanlardı tabii. Çocukluğumuzun dönemleriydi bunlar. Harika bir dönem.
Babam babam bunları görünce bir duygusallaştı arkadaşlar. Bir şey oldu.
Aynen aynen, bizi geriye götürdü.
Sarayları gezerken hiç böyle değildi. <laughs> Şu radyoyu, televizyonu görünce babama bir şeyler oldu. <laughs>
Eski dönemi yaşamak güzel bir şey tabii de.
Bakınız bildiğiniz hamam. <laughs> Kore hamamı nasıl diye merak ederseniz ha bile. Burası böyle dinlenme yeri galiba. Böyle süt müt içiyorlar, şey yapıyorlar bir şey. Aha.
Kız, bizim kültürümüz çok benziyor. Bunu artık kabul edelim. Çok rica ediyorum.
Kesinlikle benziyor. Belli oldu.
Duydunuz. Arkadaşlar biz kendimizi koşarak yemek yemeye attık. İnanamazsınız. Ne kamsamida? Açlıktan bayılacaktık çünkü. E, saat on iki buçuğa geliyor ve bizim için artık zorlayıcı oldu. Hemen hemen koşarak dedik ki gidiyoruz ve yemek yiyoruz. Dedik bulduğumuz ilk yere geldik. Bakalım ne yiyeceğiz. Birazcık kokan bir çorba. Ağır kokuyor. Yani böyle ne kokuyor? Fasulye çok kokuyor. Çok fasulye kokuyor. Ben annemin seveceğini düşünüyorum. Sadece oturduğumuz yer birazcık ağır kokuyor. O onu rahatsız etti. Şu an yüzü gözü efsane. Hiç mutlu değil. <laughs> Bakalım inşallah yemekten mutlu olur. Yemeğimiz geldi. Şimdi kaselerimiz de gelsin. Hı, geliyor. Bu çorbayı içine koyuyoruz. İlk önce çorbanın tadına bak. Şuraya koyayım. Beğenmezsen çorba içmezsin ama çorba beğeneceksin. Tu, tofu var ya evde yiyoruz ya, o var sadece. Tofu, soğan, fasulye ezmesi. İçinde fasulyeler de var.
Güzel. Pırasa çorbası gibi.
Değil mi yani şey yok, bir, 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 bir sorunun yok. Okey mi? Şimdi nasıl yapıyormuşuz biliyor musun? Çorbayı koyuyoruz. Bu bunlardan da koyup karıştırıp öyle yiyebiliyoruz. Hadi bak tadına.
Böyle karıştıracağız.
Nasıl?
Hmm, çok güzel.
Babama bakın bayağı şey kullanıyor artık. Mücver gibi bir şey. Yemek sırası yine online arkadaşlarım. Bayılıyorlar ya sıra beklemeye. Arkadaşlarım çok utanıyorum. Herkes gelip geçen, aa çok tatlısın ve çok güzelsin. O beautiful beautiful yapıyor. Yemin ediyorum bayılacağım biraz utancımdan. Neyse biz Pukchon'a doğru gidiyoruz. Hanok köyü var ya. Buraya kadar geldiysek bunlarla oraya kadar da gidelim istedik. Şimdi oraya doğru çıkıyoruz. Orada görüşürüz. Utanmadan yaşayabilirsem. İyi misin? <laughs>
Ay çok zorlandım. Şu manzaranın güzelliğine bak. Ağaçlara. Rengarenk. Yorulduk ama değdi.
Biz Pukchon Hanok Mahal dediğimiz yere geldik. Burası böyle e, bir sokak ve burada Kore geleneksel evleri var. Ama bu evlerde yaşayan insanlar da var. O yüzden sokaklara sessiz olmamız gerektiğini söyleyen de görevliler var. E, şimdi birazcık burayı gezip sonra gideceğiz. Bu arada benim telefonumun şarjı tamamen bitti ve telefonum kapandı. E, acilen bir kafeye oturup telefonumu şarj etmem gerekiyor. Fotoğrafları artık kameradan çekiyorum. Hem fotoğraf çekiyorum hem vlog çekiyorum. Öyle Allah'tan yedek bataryam yanımdaydı. <laughs> Ay kendimi ünlü hissettim. Benle fotoğraf falan çektirdiler. <laughs> Ve kahve içmeye geldik arkadaşlarım. Tabii ki de şu meşhur Onion Cafe'ye geldik. Bu kafeye girerken her seferinde en az, en az ve yirmi dakika bekliyorum. Ve yine de giriyorum. Niye böyle oluyor? <laughs> Çünkü genelde hep böyle misafirlerime, arkadaşlarımla geliyorum. Ve onlar girmek isteyince de ben de me- mecburen bekliyorum yani. Ne yapayım? Bugün anneme gösterdim. Bak bu kafe var ama çok bekleyeceğiz. İstiyor musun dedim. İzliyorum dedi. Hemen izliyorum <laughs> dedi. Babam bunu bekleyeceğiz falan dedi. Annem hemen istediği için biz de birazcık bekledik. Birazcık dediğim bir yarım saat kadarcık bekledik. Neyse yerimize oturduk. Şimdi ben geldim kahveleri ve böyle bir tatlı bir şey alacağım. Şimdi bir de onu, onu bekleyeceğiz. Böyle zorluklar var ama tatlı kafe arkadaşlar. Ne yapayım? Göstereyim hemencik. Şöyle Hanok tarzında bu e, bahçesinde de şurada işte burada ekmekler falan satılıyor. Şurada da kasası var. Bizimkilere bakın. <laughs> İçeride otururken böyle ayakkabılarınızı çıkartıp içeride oturuyorsunuz. Ve beş saat sonra kahvemize kavuştuk. Bir daha beni kimse buraya getirmesin. Vallahi sürekli sıra bekliyorsun. Ciğerim soldu ya Rabbi.
Senin kekin bundan güzel değil mi?
<laughs> Surata bak.
Hayatım bu kek bol pudra <laughs> şekerli kek.
Hiç beğenmedim ki ben de aynı yaparım.
Ben daha güzel yaparım kekimi.
Çok utanıyorum. Annem nerede?
Kaybolduk, kaybolduk.
Metroda üç hanboklu. Var ya, metroda olsa kamerayı açamadım. Bir durak gelmemiz gerekiyordu. Ama yani yürüyecek artık dermanım yok. Dedim ki metroya binelim. Ama bir hanboklu olduğumuzu unutarak bu bilgiyi verdim galiba. Herkes de bakıyordu, çok utandım ya. Hemen gidip bundan kurtulmak istedim.
Rezil oldum, rezil. Ya böyle tarihi yerlerde falan gezince çok sorun olmuyor da birden metronun içine <laughs> hanboklu üç yabancı binince bence biraz tuhaftı, bunu kabul edelim. Ve tabii ki kürkçü dükkanımıza geri geldik arkadaşlarım. Yemin ediyorum geri geldik. Bugün hiç böyle boydan güzel bir fotoğrafım yok ama olsun. Olsun. Güzeldi. Eğlendik bugün. Beğendik. Siz de beni beğendiniz inşallah. Maşallah. <laughs> Uri deponimdir. Maşallah maşallah. <laughs>
마샬라입니다.
Evet canlarım ciğerlerim ve artık günün sonuna geldik. Geldik, hanbokumuzu değiştirdik. Bir nefes aldık. <laughs> Annem de hala buramda hissediyorum diyor.
Aynen hissediyorum.
O kemeri birazcık sıkı olduğu için. Ee, şimdi biz günümüze devam edeceğiz ama vlogu burada kapatacağım. Sadece hanboklu bir gün vlogu olsun istediğim için. Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Günümüz nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Evet, kral olduk.
<laughs>
Sarayları gezdik. E, Türkiye'de de
Çok güzel bir gün geçirdik.
aynen öyle. Çok güzel bir gün geçirdik. Türkiye'de de padişahlar varmış ama saraylar bu kadar yüksek fazla değilmiş demek.
Yorucu ama güzel.
Buranın sarayları çok fazlaymış. Evet, yani ba-
Evet.
Çok büyük bir saraya gittik.
bayağı büyük sarayları varmış. Şaşırdık kaldık. Dizilerde izlediğimiz gibi ondan daha farklı.
İyi ki size dizileri izletmişim, değil mi? Daha iyi oldu.
Yani evet.
Evet evet. Yabancı gelmedi yani.
<laughs>
Evet.
Çok güzel bir gün yaşadık.
Babama bak, hemen baba yapıyor. <laughs> O zaman ne diyoruz?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
<laughs> Yiyeceğim.
Beğeni hiç unutmayın. Hoşça
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
kalın.
Hoşçakalın. Baba ne? <laughs>